Hepinize merhaba. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün çilekli jelibon yapacağız ama normal bir çilekli jelibon değil. Bu çilekli jelibonda yüz gram protein olacak. Ee, şimdi başlayalım. Burada aa kapandı. Neyse gel anne. Bu arada kameraman da annem. üç yüz gram çilek var burada. Buradan ayarlamıştık ama kapandı tartı. Bunu koyalım. Şimdi bu üç yüz gram çileği önce burada yıkıyoruz muslukta. Biraz su gezdiriyoruz. Tamam, böyle kendini geçecek kadar su doldurdum. Gel gel yakından çek. Bu biraz kenarda beklesin böyle. O sırada malzemeleri göstereyim. Burada protein tozumuz var. Şöyle marka vermeyelim. Balımız var. Çilekli tatlandırıcımız. Sığır jelatini. Bir de limon olacak. Limonu almamışız. Hemen limonu alıp geliyorum. Şimdi sığır jelatini koyacağız. Şöyle tartalım. Sığır jelatini elli gram olacak. Gel yaklaş. Bakalım. Şimdi bunun üstüne bir bardak su koyuyoruz. Şey su diyorum, süt. Bir bardak süt koyuyoruz. Şimdi bunu karıştıracağız. Bunu karıştırıyoruz. Bu şu an böyle sıvı gibi gözüküyor ama birazdan böyle iyice çekecek, katılaşacak. Bu böyle kendi haline bırakıyoruz, burada duruyor. Şimdi çileklerimizi bir sudan geçirelim. Bunlar öyle yıkandı. Yeterli. Bekleyelim. Allah. Tamam. Şimdi yarım limonumuz var. Yarım limon sıkacağız içine. Onu da şöyle sıkıp hazırda bekleteceğiz. Şimdi çileklerimizi burada biraz küçük parçalara ayıracağız ki e, tencerede pişirirken daha rahat sıvılaşsın. Şöyle küçük küçük, çok önemli değil nasıl oldu. Parçalarsanız daha rahat pişer bunlar. iki üç parçaya ayırmanız yeterli. Tamam. Çileklerimiz hazır. Şimdi bunları tencereye aktaracağız. Bakalım sığır jelatinimiz ne durumda. Bu da yavaştan katılaşıyor. Şöyle göstereyim. En başta sıvıydı bayağı. Şu an kıvam aldı biraz. Bize jelibon kıvamını sığır jelatini verecek. Şimdi bunları tencereye aktaralım. Çileklerimizi döküyoruz.
Şöyle yarım limonumuzu ekliyoruz üstüne. Tamam. Buradan bir de şu kalan sığır jelatinimizi koyuyoruz. Şimdi bunu altını açıp karıştıracağız biraz. Şunu yapalım. Bunu yapalım.
Karıştırıcıyla.
Ha?
Karıştırıcıyla.
Şunlar mı?
Hı hı.
Altını açtık. Yavaştan karıştırıyoruz böyle çilekleri ezerek. Çilekler birazdan böyle suyunu salacak. Oraya mı? İlk. Evet, annemden uyarı geldi. Ocak değiştirmememde. Burada karıştırıyor.
Küçük tencereye küçük ocak.
<laughs>
<laughs>
Tamam, burada yapıyoruz. Bu böyle iyice kaynadı şu an. Bunun altını kapatıyoruz artık. Biraz soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra blender'a koyacağız hepsini. Sonra hazır oluyor. Karışımımız soğudu şimdi. Şöyle göstereyim. Bunu blender'a boşaltacağız şimdi. Üstüne üç ölçek protein tozu ekleyeceğiz. Bir kaşık çilekli tatlandırıcı ekleyeceğiz. Bir kaşık da bal ekleyeceğiz. Sonra bunu blender'dan geçirip kalıplara döküp, kalıpları göster bak burada. Bunlara dökeceğiz diğerinden. Bir de buna. Bunlara döküp, evet, bana yeni kamera lazım. <laughs> Neyse, bunlara döküp buzdolabına koyacağız.
Acemilik.
Buzdolabında iki üç saat beklettikten sonra jelibonlarımız hazır olacak. Şimdi işleme geçelim. Bunu döküyoruz. Şöyle boşaltalım. Şimdi protein tozumuzdan üç ölçek koyacağız. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Tamam. Şimdi tatlandırıcı koyuyoruz. Kaşıkla.
Tatlandırıcıyı ve balı daha zevkinize göre koyabilirsiniz. Bana birer tatlı kaşığı, birer yemek kaşığı yetiyor. Siz daha tatlı istiyorsanız daha fazla ya da daha ekşi istiyorsanız daha az koyabilirsiniz. Şöyle bir kaşık da bal koyuyorum. Şimdi bunu böyle bir karıştırdım. Zaten kıvam aldı. Bir de blenderdan geçireceğiz. Ee, eğer böyle shaker'ınız yoksa blenderdan geçirebilirsiniz ya da herhangi bir başka şekilde bunu eritebilirsiniz ama bunun yani her türlü o parçacıklı kıvamından çıkması lazım jelibon olması için. Kaşığı da o yoğun olmuş bayağı. Ama bu jelibon olduğunda güzel olacak. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Bakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Kıvamı tam bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bunu kaplarımıza dökeceğiz. Sırf video için şu jelibonlu kabı aldım. Artık bir beğenip abone olursunuz bu videoya da. Bir de zili açın. Yarın da Ankara'ya gidiyorum. Ankara vlogu gelecek. O da çok eğlenceli olacaktır. O yüzden takipte kalın. Şimdi bunları da dökeceğiz şöyle. Şimdi bunları buzdolabına koyuyoruz. iki üç saat kadar bekleteceğiz. Buzdolabına koyduk. Şimdi iki üç saat beklettikten sonra çıkaracağız ve tadına bakacağız. Evet, jelibonlarımız hazır. Bakalım kıvamı nasıl olmuş. Evet, çok iyi. Şöyle gözüküyor mu? Bayağı iyi olmuş. Şimdi tadımını yapacağız. Şimdi tadına bakacağız annemle beraber. Şöyle göstereyim. Ah.
Ben ayıcıklardan alacağım.
Tamam, ben de büyükten alacağım.
Hmm.
Bak şöyle kıvamını göstereyim.
Hmm.
Tam jelibon ya.
Olmuş. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Bence gayet iyi. Ya içinde yani tadına çok güzel olmasını sağlayacak şeyler yok.
Ama ona rağmen yüz gram proteine göre bence gayet iyi.
Çilek tadı var. Gayet güzel.
Değil mi? Onay da geldi. Tamam. Şimdi şeyi de açıklayayım. yüz gram protein diyoruz ama bunun yüzde yani böyle kaslarınızı geliştirecek protein değil. Yarısı whey proteinden geliyor. Bunlar kaslarınıza yarayacak proteinler ama kalan yarısı da elli gramı da kolajen proteini. Yani hani kas geliştirme olarak değil ama eklemlerinize, cildinize, tırnaklarınıza, ee, başka ne var? Onlara işte.
Saçlar.
Ha, saçlara. Onlara iyi gelecek bir protein. Hani bu yüzden yüz gram protein deyince hani direkt yüzü de şey diye algılamayın. Onu da söylemiş olayım. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka deneyin. Gerçekten güzel oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.